Merhaba, ben Berat Çiğdem, plastik cerrahi uzmanıyım. Sizlere bugün iple yüz germede iki büyük yenilikten bahsedeceğim. Bunlar Deep Lift ve Next Lift yöntemleri. Deep Lift yönteminde prolen kalıcı bir materyaldir ve prolen mesh ile iple askı yapmaktayız. Burada kalıcılık beş yıla kadar sürebilmektedir. Next Lift yönteminde ise P D O yani eriyen iplerle askı yapmaktayız. Burada ise kalıcılık iki yıla kadar sürebilmektedir. Yüzümüzde yaşlanmanın belirtileri en çok alt yüz bölgesinde toparlanır. Nazolabial bölgede ve yanaktaki sarkmalar ve oluklardaki derinleşmeler bizleri yorgun ve mutsuz gösterir. Daha dinç, canlı ve genç görünüm için bu dokuların yukarı doğru alınması gerekir. Bu noktada Deep Lift yöntemi prolen materyal, çentikli bir ip ve etrafında da prolen bir mesh içerdiği için daha derin dokularda daha etkili olabildiği gibi homojen bir lifting sağladığı için de yüze bakıldığında daha kabul edilebilir bir estetik sonucu doğurur. Next Lift yönteminde ise P D O materyali kullanmaktayız. Yine yüzü yukarı almaktayız. P D O materyal erirken mesh etrafında da kolajen sentezini arttırmaktadır. Artan kolajen yapısı nedeniyle ip erise bile ipin bulunduğu trasede hatta kolajen sentezi arttığı için adeta bir asıcı bağ gibi o bölgedeki etkinlik devam etmekte ve yıllarca kalmaktadır. Artan kolajen sentezi aynı zamanda deri kalitesinde artmasına vesile olmaktadır. Next Lift ve Deep Lift yöntemlerinin eski yöntemlerden farklarına da değineceğim. Daha önceki yöntemlerde Mesh Lift bulunmadığı için etki kısa sürmekte ya da estetik görünüm hem hekim açısından hem de hasta açısından bazı sorunlara yol açmaktaydı. Prolen Mesh sayesinde hem estetik görünüm daha iyi olmakta, kalıcılık da artmaktadır. Üçüncü jenerasyon ip askı yöntemi Deep Lift ve Next Lift hakkında daha fazla bilgi almak için uzman kliniklere başvurmanızı öneriyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.